Kolay gelsin kuşçu baba. Bizimkiler geldi mi?
Sağ ol Mert Bey oğlum. E, yok daha gelen olmadı.
Hı, güzel.
Ha, bak ne diyeceğim. E, aranızda konuş...
Ha, yardım lazım mı Kuşçu Baba?
E, ha, yok evladım, e, hallediyorum.
E, e, peki.
Ha, Hayri, e, e, ilana ne diyorsun? Faydalı bir...
Şimdi olmaz Kuşçu Baba, sonra.
E,
Ay, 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 ay.
yavaş oğlum, kütüphanenin bir yere kaçtığı yok.
Bugün kimsenin çizgi romanda işeceği yok.
Peki, o zaman yarın aynı saatte diyelim.
Çıkarken kapıdaki ilk yardım eğitimi ilanına göz gezdirin olur mu? Önemli.
Ben doğruca sahafa gideceğim.
Benim siparişe çıkmam lazım. Siz bana anlatırsınız.
İlan kaçmıyor ya, sonra bakarsın.
Yandım anneciğim. Ah.
Basri Bey! Ah Basri Bey! Ah, ah, ah! Bunları da mı görecektik? Ah Basri Bey, ah!
İşte oradalar.
Ah, ah, ah!
Basri amca? Ay, vah vah vah!
Ay, ay.
Ben bakamayacağım. Nasıl? Çok mu kötü?
Ah keşke aramızda ilk yardım bilen biri olsaydı.
Hı, e, aha, e, ben filmlerde çok gördüm.
Hı?
E, bırakın bir bakayım.
Olur mu evladım? Filmde izlemekle ilk yardım yapılmaz. Eğitim gerek.
Hiçbirimizin eğitimi yok ki. Demek bütün bu kaza sahnesini birlikte planladınız.
Ne yapalım? Kuşçu kaç gündür ilk yardım konusunda dikkatinizi çekmeye çalışıyormuş.
Ne kadar hayati olduğunu tecrübe ederseniz belki dikkatinizi çeker diye düşündük efendim.
Ne zaman bu ilk yardım eğitimi?
Haftaya başlıyor abi.
Katılacak mısınız eğitime?
Katılacağız tabii. İhtiyaç olduğunda böyle elimiz kolumuz bağlı duracak değiliz.
Kaza sırasında nasıl davranılır, ne yapılır öğrenmiş oluruz.
Nerede ilk yardıma ihtiyacı olan bir kazazede varsa...
Nerede sarılacak bir çizik?
Tedavi edilecek yara varsa...
Biz oradayız. Rafadan Tayfa'nın yeni sinema filmi Kapadokya yirmi yedi Aralık'ta sinemalarda.